Çok heyecanlıyım.
Sakin ol.
Ay olamam Haluk, çok uzun zamandır bekliyoruz bu anı.
Ben sizin çok iyi bir aile olacağınızdan eminim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Merhaba. Gel. Benim adım Meltem. Senin?
Benim adım da Haluk.
Gel.
Abi, öğle tatilimiz bir buçuk saat. Aman ne olur geç kalmayalım.
Tamam Şükrü tamam. Yemeğimizi yer, iki el oyun oynar kalkar gideriz.
Şükrü, işe düzenli gidip gelmeye başladığından beri yüzüne renk geldi.
Abi, işleyen demir nasıl ışıldıyor görüyor musun? Cildim güzelleşti. Beynime kan gidiyor artık. <laughs>
Cildiyecilik yapma Yakup, çay yap.
Allah'a şükür işimizin başındayız Yakup. Sadece ek kaynak bulma konusunda biraz sıkıntılarımız var.
İyi de o. Kaldır bilgisayardan başını da bize iki çay ver. Yakup, sen verme oğlum, seninkiler hoşaf oluyor.
Yiğido çok konsantre abi, seni duymuyor.
Nasıl duymaz? İyi
Efendim Hüseyin abi?
Bana bak, iki çay ver de boğazımızdan sıcak bir şey geçsin. Lokmalar boğazımızda kaldı.
Hemen Hüseyin abi, hemen. Sonunda duydu.
İsterse duymasın. Hoşafçı anlat bakalım.
Biz sana bir hediye getirdik. Beraber açalım mı?
Hadi açalım, birlikte oynayalım. Ne dersin?
En iyisi biz gidelim.
Tamam.
Ne oldu ben anlamadım. Niye konuşmadı?
Heyecanlandı herhalde.
Evet, Meltem Hanım doğru söylüyor. Bazen böyle durumlarla karşılaşıyoruz. Heyecanlanıyorlar, utanıyorlar.
E aslında normal.
Onlar için de kolay değil.
Tabii tabii hiç kolay değil hem de.
İsterseniz sizi başka bir çocukla tanıştırabilirim.
Hayır.
Hayır, hayır. Hayır, biz kızımızı istiyoruz.
Evet, e, kızımız bizimle konuşana kadar bizi bekleyeceğiz.
Tabii, tabii. Bu süreçte müsaade ederseniz ben kızımızı bir pedagoğa götürmek isterim. Yani biz anne ve babası olarak onunla beraber terapilere gideriz.
Bu süreçte sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok Meltem Hanım. Kurumumuzun pedagogları çocukla ilgilenir. Eğer siz kesin kararınızı verdiyseniz Zeynep'in size alışması için biz de elimizden geleni yaparız.
Adı Zeynep mi?
Evet.
Bizim kararımız kesin. Biz Zeynep'in anne ve babası olmak istiyoruz. Hem de çok istiyoruz değil mi Haluk?
Evet.
Ben gruptan çıkmadım Özlem. Ama merak ediyorsan söyleyeyim, düğününe de gelmeyeceğim.
Ay gelmeyin. Ben de çok meraklıydım sizin gelmenize.
Madem meraklı değilsiniz, burada ne işiniz var o zaman?
Merve için buradayım Gönül Hanım. Şu anda susuyorum ve kalkıyorum. Çünkü ben konuşunca kötü oluyor. Kalk Sertaç.
Kalktım hayatım.
Ha! Yalnız düğüne gelmeyeceğinizi Merve'ye lütfen siz söyleyin. Çünkü biz üstümüze düşeni yaptık.
Evet, biz üstümüze düşeni fazlasıyla yaptık.
Aman söyleriz canım. Bizim ailemizde öyle gizli saklı bir şey yok.
Evet, biz gayet şeffaf bir aileyiz.
Gördük şeffaflığınızı Tuna Bey. Günlerce ayakta uyuttunuz karınızı gemi tatili aldım diye. Mışıl mışıl.
Ayrıca bana borç verdiğini söyleyemedin sen karına be. Ne şeffaflığından bahsediyorsun? Ay, neyse ben konuşunca kötü oluyor. Yürü Sertaç.
Yürüdüm hayatım.
Güle güle.
İnanamıyorum ya. Gel Gönül, inanamıyorum.
Sen sus bir dakika. Benim yine sinirim tepeme çıktı. Bu gemi tatilini hatırladım. Hatırlattılar yine bana.
<laughs> Allah aşkına Gönül ya. Bunlar da başka bir şey bulamıyorlar. Pişirip pişirip aynı şeyi önümüze koyuyorlar yani.
Doğru söyledi ama.
Ne? Yok ya o aman Gönül yani şey... E, çay mı içsek?
Hayırdır Yiğido? Manita mı yaptın? Kaldırmıyorsun bilgisayardan başını.
Aşk böceği Yiğido. <laughs>
Sevgi pıtırcığı. Yakışır kardeşime. Senin de hakkın sevmek.
Yok be Hüseyin abi, nereden çıkarıyorsun? Bu yaz arkadaşlarla bir haftalığına Alanya'ya tatile gideceğiz. Kiralık ev bakıyorum.
Kiralık ev mi bakıyorsun? Oğlum bir haftalığına kiralık ev mi olur?
Olmaz olur mu abi? İnsanlar kendi oturduğu evlerini kiralıyorlar abi. Yurt içinde, yurt dışında sistem böyle işliyor.
Yapma ya. Baya baya yani evlerini kiraya veriyorlar bir haftalığına.
Aynen öyle Hüseyin abi.
Nasıl oluyor bu?
Bir sürü program var abi. İlk baş evin fotoğraflarını çekiyorsun. Ondan sonra günlük fiyat belirliyorsun abi. Gelen talepleri değerlendirip evini kiraya veriyorsun.
Vay be. Güzel bir olaymış Şükrü. Fotoğrafları çek, yükle, talep gelsin, evi kirala, gelsin paralar.
Oh!
Tolga. Tolga bir gelsene. Tolga bir gelsene.
Ya ne var İrem ya?
Sen şu başkasının rehberinde nasıl kayıtlısın uygulamasına baktın mı?
Hayır bakmadım İrem. Ayrıca ben böyle şeylerle ilgilenmiyorum. Bak sonra söylemedi demeyin. Hani ben söylemiş olayım. Bu uygulamalar çok tehlikeli uygulamalarmış. Bütün bilgilerinizi alıp kopyalıyorlarmış. Allah bilir sonra nelerde kullanacaklar o bilgileri.
Ay.
He.
Ay bana ne? Bence çok eğlenceli. Mesela seni nasıl kaydettiğimi hiç merak etmiyor musun?
Senin mi?
Hı.
Hiç etmiyorum.
Aa, çok ilginç. Bu yüz seksen derece dönüşünün sebebini öğrenebilir miyim acaba?
Hayır öğrenemezsin. Sen bundan sonra benle ilgili hiçbir şey öğrenemezsin İremciğim. Tamam mı? Ah Haluk abi hoş geldin.
Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş gördük, hoş gördük. Şu e, imzalanacak dosyaları verin de imzalayayım, aradan çıksın.
Haluk abi biraz canın sıkkın gibi abi. Hayırdır bir şey olmadı değil mi?
Yok bir şey. Bugün ayın kaçı?
on beş Nisan.
on beş Nisan evet.
on beş Nisan.
on beş Nisan size bir şey hatırlatıyor mu?
Bir şey mi hatırlatması lazım? Benim doğum günü mü?
Benim değil.
Yok değil. Hani zarf vardı ya, on beş Nisan açacaktık hani.
Ne zarfı? Ha, senin kilo zarfın.
<laughs> Evet.
Tamam, hadi açalım.
Yok yok şimdi açmayacağız, şimdi açmayacağız. Hayır. İş çıkışı açacağız, iş çıkışı.
Niye? Ya
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.